Evet arkadaşlar, bir soruyla daha devam ediyorum. Sayfa düzleminden bir eşkenar üçgenin köşelerine dik olacak biçimde yerleştirilen eşit uzunluktaki tellerden diyor oluşan akımlar verilmiştir. İ akımı geçiyor. Buna göre diyor L telinin K teline uyguladığı manyetik kuvvetin büyüklüğü F olduğuna göre diyor K telinin uygulanan bileşke kuvvet nedir diyor. Arkadaşlar ben size hepsini ayrı ayrı bulacağım. Şimdi bu içeri, bu ne verilmiş? İçeri. Bu bunu ne yapar arkadaşlar? Çeker. Neyle çekti? F'le. Bu da bunu neyle çekti arkadaşlar? F'le. Peki buna geldik. Bu içeri, bu dışarı. Bunlar birbirlerini ne yapar? İter. Bu bunu neyle itti? F'le. Bu da bunu neyle itti arkadaşlar? F'le. Peki şu ikisine geldik. Şuna şuna. Zıt yönlü. Bu bunu ne yapmış? İtmiş. F'le. Bu da bunu ne yaptı? F'le itti. Şimdi aradaki açılara bakıyorum. 60, 60, 60. Arkadaşlar şurada baktığım zaman şunun arasındaki açı kaç derece? 120. Bu taraf ne çıktı? F. 120 olduğu için şuradaki açı ne çıktı? Bileşke F. K'nınkini bileşkesini F bulduk. Soruda bize K'yı soruyordu, F. Peki şuraya gelirsem M'ninki de ne çıktı bakın? F. Şurası 120 derece. Peki şuna gelirsem burası kaç derece? 60. Bileşkesi ne çıktı arkadaşlar F L'nin? F kök 3. Burada K ile L birbirlerine eşit. Küçük kimden arkadaşlar? K ile M birbirlerine eşit. Küçük kimden? L'den. Şu şekilde ne yaparız? Buluruz. Buna da dikkat edin. Bu da son sorumuzdu. Şimdi arkadaşlar torku biz 11. sınıfta görmüştük. Tork dediğimiz bir kavram vardı. Şimdi manyetik tork dediğimiz olaya bakacağız burada da. Manyetik tork neymiş? Bunu inceleyeceğiz. Kenar uzunlukları L ve D olan, yani şurada arkadaşlar bir çember şeklinde bir akım taşıyan telim var. Şu şekilde tel çerçeve şöyle verilmiş. İşte akım buradan geliyor, I akımı veya buradan gelmiş, şöyle buradan çıkıyor. I akımı buradan böyle gelmiş. Şu şekilde gidiyor. Bunun buradaki mesafesi D verilmiş şurası. Şurası da L verilmiş arkadaşlar. Şöyle. Bunun oluşturduğu manyetik alan sağa doğru. Manyetik alanlar hep bu tarafa doğru gidiyor. Sağa doğru. Torku bulun diyor. Torku bulurken arkadaşlar neydi torkun formülü? F çarpı D idi. Şimdi burada bir kuvvet oluşuyor içeri. Bir de bu tarafta dışarı bir kuvvet oluyor. Elimi şöyle koydum içeri. Elimi burada böyle koydum. Dışarı şeklinde kuvvet oluştu. Bu kuvvetlerin torkunu alıyorum. İşte birincininki F çarpı şuraya yarım birim uzakta. D bölü 2. İkincininki de F çarpı bu da buraya yarım birim uzakta. D bölü 2. Sonra arkadaşlar F gördüğüm yere ne yazıyordum ben? Bil. Bil diye yazarsam B, I, L, D bölü 2. B, I, L, D bölü 2 çıkıyor. Buradan da düzenlersem tork ne çıkıyor? B, I, L çarpı D. Burada da L çarpı D. Yani şurası D, şurası da L. Bu çerçevenin alanını veriyor. Getirip biz bunun yerine A yazarsak torkun formülü ne çıkıyor arkadaşlar? A çarpı B çarpı I. Biz ne diyoruz buna? AB. Bundan sonra tork gördünüz mü ne diyeceksiniz? AB. Buradaki çıkarılıştan sorumlu değilsiniz. Sadece torkun AB olduğunu bilin yeterli. Buna dikkat edin.
Şimdi bir tane soruya bakacağız. Düzgün bir manyetik alan içinde ABC telinden I akımı geçmektedir diyor. Buna göre tele uygulanan manyetik tork nedir diye soruyor. Arkadaşlar tork eşittir neydi? A çarpı B çarpı I. Şimdi alanına bakacağım ben. Buranın alanı şurası X'miş, burası Y'ymiş. X çarpı Y. Manyetik alan B verilmiş. Akımı da zaten I verilmiş. Buradan tork ne çıktı? XY, XY, B ile I, B ile I. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? Bolu. Bunu bu şekilde ne yaptık? Bolu olarak bulduk. Şimdi de yüklü bir parçacığa etki eden manyetik kuvvete bakacağız arkadaşlar. Elimizde yüklü bir parçacık var. Yani olayımız şu. Ben şuradan arkadaşlar şöyle V hızıyla Q yüklü bir parçacığı gönderdim. Artı Q yüklü bir parçacık geldi. Parçacık ne tarafa doğru gidecek? Nasıl bir yön çizecek? Buna bakacağız. Veya bu taraftan gönderdim. Artı Q yüklü veya eksi Q yüklü V büyüklüğünde bir parçacığı gönderdim. Nasıl bir doğrultu çizecek buna bakacağız. Arkadaşlar buna bakarken de yine bir sağ el kuralından yararlanacağız. Sağ el kuralı 3 diyorum artık. Sağ elimizin arkadaşlar şöyle çiziyorum. Baş parmağı hızı, 4 parmak manyetik alanı, avucumuzun içi ise F'i gösterecek. Burada da çizilmiş hali var. Hız, manyetik alan ve kuvvet. Hızı yazıyor, manyetik alanı, kuvveti. Arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz nokta şu. Kuvvete bakarken avuç içi görünüyorsa artı yük ifade edilecek. Avucun dışını kullanırken ise eksi yükü ifade edeceğiz. Olayımız bu. Yani şimdi ben size şöyle çizelim. Benim şu birinciye bakalım. Arkadaşlar artı Q verilmiş. Manyetik alan ne burada? İçeri. Bakın manyetik alan içeri. Dört parmağım içeri. Hızım ne tarafa doğru gidiyor? Sola. Bu artı yük. Artıysa bu ne tarafa doğru katlanacak? Bu tarafa. Yani bu burada şöyle çember şeklinde bir yörünge çizecek. Peki eğer yükümüz eksi ise dört parmağım içeri. Baş parmağım arkadaşlar bu tarafı gösteriyor. Eksi Q verilmiş. Eksi Q verilmiş burada. Nereye doğru? Avucumun dışına. Bu da burada ne tarafa doğru yörünge çizecek? Şöyle çember şeklinde bir yörünge çizecek. Bir cisim çember şeklinde yörünge çiziyorsa biz buna etki eden kuvveti püsküviden buluruz. F eşittir neymiş arkadaşlar? Püsküvi B çarpı Q çarpı V şeklinde buluruz. Buradaki V hız, Q yük arkadaşlar. B de neydi? Manyetik alan. Formülümüzü nereden buluyormuşuz? Püsküvi. Püsküvi diyoruz. Bunu bu şekilde buluyoruz. Şimdi bakalım. Düzgün bir manyetik alan içinde cisimlerin yerleştirilmiş yüklerin işaretleri nedir? Şimdi manyetik alan içeri. X'e bakıyorum. Ne tarafa doğru gidiyor? Sağa. Yukarı doğru çember çizmiş. Artı. O zaman X neymiş burada? Artı Q'ymuş. Bu tarafa doğru çember çizmiş. Bak avucumun içine.
Peki şuraya Y'ye geldim. 4 parmak içeri, baş parmak bu tarafa Y'de, bakın şurada Y'de. Ne tarafa doğru katlamış yine avucumun içine. Nereden anladım? Bu tarafa doğru gidiyor. O zaman bu da ne? Artı. Peki Z'ye geldim. 4 parmağım şöyle manyetik alan bu tarafa içeri. Hızım bu tarafa doğru gidiyor. Avucumun içine doğru katlamış. Yine ne tarafa doğru çember çizmiş? Buradan böyle çizmiş. Bu da ne arkadaşlar? Artı. Üçünün işaretinde ne bulduk burada? Artı. Bu yönleri soruyor. Buna dikkat edin. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Devam ediyorum. Yine otursun diye bir soru daha attım. Şu şekilde. Düzgün bir manyetik alan içine diyor yerleştiren X, Y, Z parçacıkları şekildeki gibidir. Buna göre parçacıkların yükleri arasında ilişki nedir diye soruyor. Arkadaşlar bakın. Y hiç sapmadan gitmiş. Y sapmadan gittiyse nedir bu? Nötr. Peki manyetik alan burada ne verilmiş bu sefer? Dışarı. Dört parmağım dışarı. Hız bu tarafa gidiyor. Avucumun tersine katlanmış. Bak tersine katlandıysa dışına bunun yükü nedir arkadaşlar? Eksi. Peki şuna bakıyorum Z'ye. Dört parmağım dışarı, baş parmağım bu tarafa. Avucumun içine doğru katlanmış. Yani bu tarafa doğru dönmüş. Avucumun içine katlandıysa bunun yükü de nedir? Artı. X eksi Y nötr. Z'de ne çıktı arkadaşlar? Artı. Bunu bu şekilde ne yaptık? Yaptık. Buna dikkat edin. Devam ediyorum. Arkadaşlar 3 boyutlu verildiyse 3 boyutlu verildiğinde biri X, biri Y, biri de nerede duruyordu? Z'deydi. Şunu unutmayın demiştim. Sağ el kuralında işte bu fizik ya da V bu fizik dedik. Hangisi olursa olsun biri X'de biri Y'de ise üçüncüsü nerede duracak? Z'de. Bakın F hangi eksende duruyormuş? Y'de. Peki hız hangi eksende duruyor? X'de. O zaman manyetik alan nereye çıkması lazım? Z. Şıklardan direkt şunları eledim arkadaşlar bakın. Cevap ya artı Z ya eksi Z. Şimdi bakıyorum. Hemen arkadaşlar şöyle yapıyorum. Bakın. Hızım bu tarafa doğru gösterdi mi? Kuvvetim de avucumun içi bu tarafı gösterdi. Kuvvet Y eksenini. Manyetik alanda nereyi gösteriyor? Dışarıyı. Dışarı demek neyle gösteriliyor? Şöyle. Ne demekti bu? Artıydı. O zaman kuvvetin yönü burada ne çıktı arkadaşlar? Artı Z. Bunu bu şekilde basit bir yöntemle ne yaptık? Bakın yaptık. Elimi şu şekilde koydum. Dört parmağım bilmiyorum manyetik alanın yönü olduğunu daha. Hızım bu tarafı gösteriyor. Avucumun içi de kuvveti bu tarafı gösteriyor. Dört parmak nereye gösteriyor? Dışarıyı. Dışarı demek artı Z demekti. Bunu da bu şekilde yaptık. Şimdi yine devam edelim arkadaşlar bir soruyla şöyle. X, Y, Z dik koordinat sisteminde artı Q yüklü bir cisim şekildeki gibi ok yönünde veriliyor. Yani bu hangi yönde gidiyor arkadaşlar hız? Y. Diğer ikisi nerede olacak? Ya X ya Z'de. Şimdi baktığım zaman bak üçüncü de Y X demiş. Üçüncü otomatikman ne yaptı arkadaşlar? Gitti. Bize diyor manyetik kuvvetin oluşması için biri X biri Z'de olacak. Bakın eksi X eksi Z olabilir mi? Olabilir. Artı X eksi Z olabilir mi? Olabilir. X de Z'de olsun da eksi artısı önemli değil. Çünkü bunlar neydi? 3 boyutluydu. O zaman cevabımız ne geldi arkadaşlar? Direkt Bolu. Buna dikkat edelim.
Şimdi arkadaşlar manyetik akı diyeceğiz. Manyetik akıyı da verelim şöyle. Ondan sonra bitirelim. Manyetik akı dediğimiz birim yüzeyden dik olarak geçen manyetik alan çizgilerinin sayısına biz ne diyoruz arkadaşlar? Akı. Akı arkadaşlar fi harfi ile gösterilir. Akı ne ile gösteriliyormuş? Şöyle fi. Birimi arkadaşlar Weber'dir. Şuradaki yüzeyimiz var, alanımız. Buradan şu çizgiler geçiyor. Şu geçen çizgilerin sayısına ne diyoruz biz? Akı. Akının bir formülü var arkadaşlar. Formül küba. Yani şuradaki formül fi eşittir B çarpı A. Fi eşittir B çarpı A diyoruz. Küba olarak ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Buna dikkat edelim. Ne diyormuşuz arkadaşlar? Küba. Peki birimi ne demiştik arkadaşlar? Birimi Weber. Weber şeklinde söylenir. Burada da arkadaşlar yine bunlar ne olacak? Dik. Eğer bu dik değilse yani belli bir alfa açısıyla geliyorsa, alfa açısıyla geldiği zaman da arkadaşlar kosinüsünü alacağız burada. Yani fi eşittir B çarpı A çarpı kosinüs alfa diyeceğiz. Buna da dikkat edelim. Akıyı da bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Söylüyoruz. Burada bunu bu şekilde ifade ettik. Burada arkadaşlar akının oluşması için neler gerekli? Bununla ilgili bir tane soru çözelim. Arkadaşlar düzgün bir manyetik alan içinde KLM çerçevelerinden T eşittir 0 anındaki durumu şekildeki gibidir diyor. Çerçevelerden ok yönde çekilerek T sürede manyetik alanı tamamen terk ettiklerine göre 0 T aralığında hangi halkalarda manyetik akı gözlenir diyor. Şimdi bakın manyetik akıyı bulurken B çarpı A ya alanın ya B'nin değişmesi lazım. Şimdi bakın birincide alan sabit, B de sabit. L'de bir değişiklik var mı? Yok. L'de akı nedir arkadaşlar? 0. Peki M'de bakın dışarıya doğru çıkıyor. Şuradaki alan çizgilerin sayısı ne yapıyor? Manyetik alan çizgilerin sayısı azalıyor. M'de ne yapar o zaman arkadaşlar? Akı var. Azalır. Peki K'ya geldik. K içeri daha yeni giriyor. Tel içeri yeni giriyorsa üzerindeki çizgiler ne yapar giderek? Artar. K'daki akı ne yaptı arkadaşlar? Arttı. Bunu bu şekilde söyledik. K'daki akı artar diyoruz. Yine bir tane soru var şöyle bakalım. Arkadaşlar şu şekilde verilmiş bize. Yüzey alanı A olan bir çerçeve düzgün manyetik alan içinde şekil 1'deki durumdan şekil 2'deki duruma getiriliyor. Bu durumdaki akı değişimi nedir? Akı değişimini bulurken delta x gibi konum değişimi gibi düşünün. Fi son eksi ne diyeceğiz arkadaşlar? Fi ilk. Şimdi şuraya baktığım zaman şunun akımına baktığım zaman B çarpı A 90 dereceyle gelmiş. Bu fi. Buna baktığım zaman arkadaşlar B çarpı A çarpı kosinüs 60. Kosinüs 60 dediğimizde neydi arkadaşlar? 1 bölü 2.
1 bölü 2 B çarpı A gelir. Bu delta fi son. Bu neydi arkadaşlar? Şu fi ilkti. Şu başlangıçtaki de fi ilkti. Biri fi ilk, biri fi son. Şimdi fi sonu ne bulduk biz? 1 bölü 2. Fi ilki ne bulduk? 1. 1 bölü 2 eksi 1. Bu da ne gelir arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2. Bunu bu şekilde ne yaparız? Buluruz. Eksi yönü gösterir. Azaldığını. Bunu bu şekilde ifade ederiz. Buna da dikkat edin. Şimdi arkadaşlar bir soru daha atalım. Şu şekilde. Şekildeki tel çerçeve manyetik alanın bir konumundan giriyor. İkinci konumdan çıkıyor. Buna göre diyor. Buna göre hangi yerlerde indüksiyon akımı oluşur diyor. Bakın girerken çizgilerin sayısı artıyor. Manyetik akı arttı. Akım oluştu mu? Oluştu. O zaman 1'de var. 2'de B'de değişmiyor. A'da değişmiyor. Akım ne yapmadı? Oluşmadı. İ'si ne burada? 0. 3'te çıkıyor. Ne yapıyordu? Azalıyordu. Sonuçta bir akım oluştu mu? Oluştu. O zaman hangi bölgelerde oluştu? 1 ve 3'te elektriksel indüksiyon akımı oluştu.